Son yıllarda Türkiye'de dolandırıcılığın kitabı değil, ansiklopedisi yazılmaya başlandı değerli izleyenler. Denizli'de yaşlı bir kadın iddiaya göre esnafı maliyeden emekliyim diyerek kandırdı. Sonra da sahipsiz arazilere binalar yapıp kira aldı. Komşusuyla sınır kavgasına düşene kadar da bu duruma kimse uyanmadı.
Yolu kapattı, dükkanımızı mahvetti. Daha sonra ilerletti. Bizim arka tarafımıza mıcır dökmeye başladı.
Kimin olduğu belli olsun, çıksın meydana burası.
Mıcır döktü, çit de çevirdi, binalar yapıp kiraya verdi. Yaşlı dolandırıcının tezgahı şeytana bile pabucunu ters giydirdi.
Tapuyu olmadan ben nasıl ruhsat alacağım?
Sana ne diyorum ben, anlamıyor musun? Veririm yarın diyorum. Ondan sonra sen düşüneceksin. Kapat.
Burası dağ başı değil. Burası bir merkez ya.
Fıkraları aratmayan olay Denizli'de yaşandı. 8 yıl önce kendini emekli maliyeci olarak tanıtan kadın akıl almaz bir planın ilk adımını attı.
Burası benim dedi. Biz de inandık. Bilmiyoruz tabii buranın tapulu olup olmadığını.
İddiaya göre sahipsiz arazilere binalar yaptı, kiraya verip yıllarca para kazandı.
İlk girerken 17 bin lira peşinat ödedim. 3400 lira kira veriyorum.
Ama her yalanın bir sonu vardı. Komşusuyla arasındaki sınır kavgası foyasını ortaya çıkardı.
Çık arazimden dedi, defol dedi. Hakaret ederek geldi. Biz şikayetçi olduk artık. Geçiş yolumuz kalmadı artık.
Perşembe günü çık diyor, ne yapacaksın?
Ben veririm evrama. O senin sorunun alıp almaman. Hadi bakalım.
Sahipsiz yere kira ödeyip iş yeri ruhsatı alamayan esnaf isyandaydı.
Çıkarım, önemli değil ama yıksınlar. Ben çıkarsam başka biri girecek buraya. Yine para ödeyecek.